Herkese günaydın. Bugün salı. Biz uyandık, kahvaltımızı yaptık.
Sonra bu yerse sonra karnı şişir.
Tövbe tövbe. Sabah şey oldu. Alnımda bir tane <laughs> sivilce gördüm. Senin ateşin mi var anne, hasta mısın? Gitti dereceyi aldı. Şimdi benim ateşimi ölçüyor.
Ay anne ya.
Kaç derece ateşim var?
3.
Kaç? Şu anda dışarı çıkacağız.
Anne güzel kokuyor.
Hazırlandık, giyindik. Bu arada şurada elbiselerim var.
Annenin güzel kokuyor.
Güzel mi kokuyor? Tamam, süper. Abiye kıyafetlerim var. Şu Sedan düğünde giydiğim.
Çok güzel.
Şu bayağı bir eski.
Aa, rahat.
Bunları falan Ceyda'nın Gardrops sanırım hesabına koyduk.
Aa, çok güzel gardırop.
Bakmak isterseniz
Anne yatak gibiymiş, ona vereceğim, yatacağım.
şeyin altına koyarım. Videonun altına koyarım hesabını.
Yatacağım.
Şu anda unuttum.
Yatacağım.
Bunları hesaba koyacağım.
Yatacağım.
Hatta <laughs> gelinliğimi falan da koysam mı diye düşünüyorum ama sanırım onu şey yapamayacağım. Bana hatıram kalsa bilmiyorum. Gelinliklerinizi ne yaptınız? Eğer satın aldıysanız benimki sandıkta duruyor öylece. Bilmiyorum.
Anne.
Asya'ya veririm diyorum hani hatıra. Bilmiyorum ne yapsam bilemedim. Kızım ona yapıştırma.
Otur.
Allah aşkına lütfen.
Todo.
Şimdi biz dışarı çıkıyoruz dedim galiba. <laughs> Çamaşır suyu alacağım. Çamaşır suyumuz bitti. Her gün mutlaka o tuvaletleri çamaşır suyuyla mutlaka <laughs> silmem gerekiyor. O yüzden gidelim hadi bakalım. Marketten geldik. O kadar sıcak ki şu anda su içindeyim. Yani birazdan duşa gireceğim. Çünkü böyle olmaz yani. <laughs> Aklı olan dışarı çıkmaz. Oturur yani evde. Çok sıcak. Dün böyle değildi. Dün gayet güzeldi ama bugün çok sıcak. Çamaşır suyu aldım bir tane. Ondan sonra Sedat'ın geçen canı şey istemişti bunlardan. Pringles. Buralarda da sanırım bulamamıştı. Ben A101'de görünce bir tane aldım. Tadı güzel diye hatırlıyorum. O yüzden bir tane bundan aldım. İki tane süt aldım. Bir tane aç bitir aldım. Neden? Çünkü Bu akşam şey düşündüm. Biz ne zamandır böyle sandviçimizi yapalım, çayımızı demleyelim, işte gidelim piknik tarzı bir şey yapalım işte o her zaman gittiğimiz parka. O yüzden bu akşam sandviç yapacağım. Çay demleyeceğim falan. Böyle kaşar peynir, salam, domates falan. Sandviç yapacağım güzel. Sonra iki tane makarna aldım Ankara'nın. Makarnasını aldım. Aslında makarnamız bitmişti. Oradan hani makarna almak için gitmedim aslında ama Ankara'nı görünce aldım. Çünkü ben A101 ile BİM'in makarnasını çok beğenmiyorum. O yüzden onu görünce aldım. Sonra fırına girdim. Fırından şöyle iki tane ekmek aldım ve iki tane de simit aldım. Akşam bunları da götürürüz. Pringles'ımızı alırız falan. Güzel piknik yaparız. Size bir şey göstereceğim. Aslında dinleteceğim, göstermeyeceğim de. Ben burada bulaşık yıkıyordum. Ben bulaşık yıkarken Asya'ya oyalanması için çizgi film falan açtım. Çünkü bulaşık yıkamama kesinlikle izin vermiyor. Kendisi de yıkamak istiyor. Biraz dağılsın diye ona YouTube'dan çizgi film açtım. Sonra böyle hani otomatik olarak oynatmaya geçiyor ya. Hani bu böyle anne babalar çocuklarıyla videolar çekiyorlar işte oyuncaklarla falan böyle. Çok izlenen videolar hani bu şekilde izleniyor. Hani çocuklar hani böyle bu şekilde izledikleri için o videolar sanırım o yüzden çok izleniyor. Bilemiyorum. Şöyle bir bulaşık yıkarken şöyle bir cümle kulağıma çalındı. İnanamadım. Şimdi size de dinleteceğim.
Yavaş yavaş babana vuruyorsun, hayvana değil.
Çok komik gerçekten. Şey diyor işte çocukları babasına vuruyor, böyle bir oyuncak var. Yavaş yavaş babana vuruyorsun, hayvana değil diyor. Duyunca inanamadım. Yani umarım şuursuzluktan söylüyordur. Yani video çekerken ne dediğini bilmediği içindir. Bilemiyorum şimdi. Umarım bu yüzdendir. Çünkü <laughs> bir annenin çocuğuna böyle bir cümle kurmasını ben kabul edemiyorum. Lütfen sizin gibi insanlar video çekmesin. İnanamadım duyunca. Gerçekten çok şaşırdım. Bilerek isteyerek söylediğini düşünmek istemiyorum. Ama çok üzüldüm. Yani hem tamam sen o zaman çocuğuna da söyleyemezsin böyle bir şey ama bir de video çekiyorsun. Konuşmalarına özellikle dikkat etmen gerekiyor. Ve seni çok küçük yaştaki çocuklar izliyor. Bilinçaltına bunları yerleştiriyorlar.
Garaj orası.
Garaj mı?
Hı hı.
Ha, çok güzelmiş. Asya Kuş'a duş aldırdım. Güzel. Rahat etti benim kızım.
Hani düğme, orayı, o düğme.
Ha?
O düğmeye bassana anne.
Evet.
Burada dur.
Sedat bir yarım saat sonra falan gelir. Çayımız demlensin, onu termosa koyalım. Asya da yoğurt yiyor şu anda. Ana kız oturuyoruz burada.
Serin serin. Vallahi dışarı aslında hani klima falan çalışıyor ya evin içinde. Hani sıcak beni o kadar etkilemiyor aslında ama böyle bir dışarı çıktığım zaman, eve geldiğim zaman böyle bir pilim bitiyor, hiçbir şey yapmak istemiyorum falan. Öyle bir sıcak var İstanbul'da yani. Tabii ki bu Akdeniz bölgesinde falan daha fazladır ama biz alışık değiliz. Son zamanlarda çok sıcak. O yüzden kötü oluyor yani. Aslında böyle bir şey alacaksak falan akşamüstü çıkmak daha mantıklı ama işte acil eksikler falan oluyor. Yapacak bir şey yok yani.
Simiti nereden buldun dedim.
Baba benzin bitecek.
Çubuk krakerin susamları dedim ben de.
Ben de dedim ki simiti nereden buldun?
Ha. Pardon. Simiti fırından aldım. A101'e gittik bugün Asya'yla. Ondan sonra dedim Sedat'a mı söyleyeyim ekmek alsın diye.
Sonra?
Şimdi geç olur. Ben sandviçleri yaparım. O yüzden gittim fırına. Ekmeği aldım. Simit. Önce kocaman bir simit vardı böyle poğaça gibi. Dedim bu simit mi? Evet dedi adam. Sonra yanında küçükleri vardı. Dedim bunlardan iki tane alayım en iyisi. <laughs> İki tane küçük simit aldım. Ama çok beğenmedim.
Yedin mi?
Yedim tabii ki. Asya'yla beraber yedik öğlen. Üstüne de karpuz yedik. Değil mi Asya?
Siz doymuşsunuz. Ben gider miyim tek başıma?
Yok yok. 3 gibi falan yedik.
<laughs>
Keyif yaptık Asya'yla. O seviyor böyle simit. Karpuz. Yazın güzel oluyor yani. Yemek yenmiyor ya zaten. Mutfakta çile yani. Bizim mutfağımız öyle çok sıcak oluyor. Hiç kızartma falan yapmıyorum. Yapacaksam işte fırında yapıyorum. Patatestir, işte sebzedir falan. Biz geldik.
Tamam dökmeden yap, tamam mı? Dökme.
Asya'ya da baloncuğunu da getirdim. Şimdi pikniğimize başlıyoruz.
İsim yazıyor mu bunlarda? Hangisi benim?
Biraz daha büyük senin. O galiba.
Hangisi acaba bu galiba?
O galiba.
Kızım üstüne dökme.
<laughs> Ne zaman bitirdin de? Ben daha yeni başlıyorum.
Kızım annem bana ne diyor?
<laughs> O simiti de yedin mi?
Hayır olur mu? Ondan öyle diyor.
Bu ne ağacı Asya?
Hadi beraber spor. Ya!
Asya'yı uyuttum. Bugün uyumadı ve Sedat'ın gelmesine yakın aslında tavşanını falan aldı. Anne ben uyuyacağım dedi ama tabii ki o saatten sonra uyuması saçma olurdu. Kızım dedim bak pikniğe gideceğiz. Orada eğleneceğiz. Baloncuk yapacağız. Kandırdım onu. Eve geldik direkt uyudu zaten. Ben de o bulaşıkları falan hallettim. Şimdi oturdum. Televizyon izleyeceğim. Edit yapacağım birazcık. Kendime vakit ayırayım.
Çok uzun zaman, aslında uzun zaman olmadı. En son 3-4 gün önce falan video attım sanırım. Ama bize kızanlar oldu. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan, bana daha doğrusu. Çok uzun aralıklarla neden video atıyorsun diye. Bilmiyorum sebebini. Sanırım kamerayı elime almak istemiyorum. Bilmiyorum, sebebini bilmiyorum. Birazcık da böyle ince işlerle uğraşıyorum. Dolapların içlerini boşaltıyorum. Kullanmadığımız her şeyi atıyorum. Mesela dün bu televizyon ünitesinin dolaplarını indirdim. Kullanmadığımız her şeyi attım. Kocaman 3 poşet çöp çıktı. İnanabiliyor musunuz? Kocaman. İşte kullanmadığımız teknolojik aletler, onların kutuları, Sedat'ın test kitapları, saçma sapan ıvır zıvırlar, hepsini attım. Kuş gibi hafifledim gerçekten, o kadar rahat ettim ki. Bir yerde okumuştum. Sanırım bir sene boyunca elinizi sürmediğiniz, ihtiyaç duymadığınız, bir sene boyunca kullanmadığınız her şeyi atın ya da ihtiyacı olanlara verin diyordu. O kadar doğru ki. Yani aslında evimizde düşündükçe ne kadar çok kullanmadığımız saçma sapan şey var. Ben aslında o kadar çok böyle biriktirmeyi sevmem. Attığım halde bu kadar şey çıktığına inanamadım yani. Bayağıdır da burayı temizlemiyordum. Oraları temizledim. Banyonun dolabını temizledim. Portmantoyu temizledim. Ayakkabılı temizledim. Oraları zaten sık temizliyorum da yine de dağılıyor yani bir şekilde. Oraları temizledim. Yakın zamanda bizim kendi dolaplarımıza gireceğim. Kullanmadığımız her şeyi atmayacağım da ihtiyacı olan birilerine vermek istiyorum. Yakın zamanda bir Düzce'ye gitmek istiyorum, köye. <laughs> Bakalım belki bir ay sonra falan gidebiliriz. Sedat'la konuştuk. Gidebilirsek o zaman götürürüm. Böyle yine çok uzatmayayım da kapatayım artık konuyu. Videoyu da kapatayım. Umarım hoşunuza giderek ve severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz. <laughs> Bizi merak edenler, yorum yazanlar, herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.